Sokak lezzetlerinin ve mevlütlerin vazgeçilmezi tavuklu, nohutlu pilav. Hadi başlayalım. Öncelikle tavuk suyumuzu yapalım. Bunun için bütün bir tavuğu güzelce yıkayalım ve düdüklü tenceremizin içine koyalım. Üzerini geçecek kadar su ilave edelim. 1 adet soğan, 1 adet havuç, 2 yaprak da defne yaprağı ilave edelim. Son olarak 2 tatlı kaşığı tuzu da ilave ettikten sonra tenceremizin ağzını kapatalım. Fıslayana kadar yüksek ateşte, fısladıktan sonra orta ateşte 50 dakika kadar boyunca pişirmeye devam edelim. 50 dakikanın ardından tenceremizi ocaktan alıp soğutalım. Soğuduktan sonra ağzını açalım, tavuğumuzu alalım ve güzelce ditelim. Suyumuzu da pilavda kullanmak üzere güzel bir süzgeçte süzelim. Bu arada düdüklü tencereniz yoksa da 1-1,5 saat tavuğu haşlamanız için yeterli olacaktır. Temel taşlarımız hazır. Şimdi sıra ana ürün pilavda. Öncelikle pirinçlerimizi ıslatmamız gerekiyor. Ben 5 su bardağından yapacağım. Bu aralar biraz kalabalığız. Siz isterseniz bu ölçüleri yarıya da indirebilirsiniz. 5 su bardağından dolu dolu 10 tabak pilav çıkıyor. 5 su bardağı pirincin üzerine 2 tatlı kaşığı tuz ilave edip üzerini geçecek kadar da sıcak su ilave edip 1 saat kadar bekletelim. Ardından akan suyun altında güzelce zarar vermeden, fazla hırpalamadan güzelce yıkayalım. Nişasta rengi gelmeyene kadar, besberrak bir su olana kadar devam edin. Pirincimiz hazır. Tenceremizin içine 1 su bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı tereyağı ilave edip altını açıp kızdıralım. Kızdıktan sonra pirinçlerimizi ilave edip güzelce kavuralım. Kavurma işlemini alttan üste doğru yapın. Pirinçlerimiz zarar görmesin. Kavurma işleminin bittiğini, pirinçlerin kaşıktan tane tane atladığını gördüğünüzde olduğunu anlayabilirsiniz. Üzerine ikişer tatlı kaşığı tuz ve şeker ilave edelim. Ardından tavuk suyumuzu ekleyelim. Üzerine 2 parmak geçecek kadar tavuk suyu eklemeniz gerekiyor. 5-6 damla limon suyu ilave edelim ve son bir kez güzelce karıştıralım. Burası biraz önemli. 5 dakika boyunca hızlı ateşte pişiriyoruz. Tabi bu kaynadıktan sonra oluyor. 5 dakika boyunca da orta ateşte pişiriyoruz. Ve bu 5 dakikanın ardından da ocağı artık kısık ateşe alıyoruz. Pirinçler iyice suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Ve suyunu çektikten sonra son bir kez zedelemeden alttan üste olacak şekilde karıştırıp üzerine bir havlu kağıt seriyoruz. Ve kapağını kapatıp bir örtü ile demlenmesi için sarıyoruz. Pilavımızın tane tane olması için havalandırmamız gerekiyor. 10 dakika demlendikten sonra kapağını açıp bir tur daha karıştırdıktan sonra aynı şekilde kağıt havlu ve kapağını kapattıktan sonra tekrardan sarıyoruz. Artık yiyeceğimiz zaman, istediğimiz zaman Çıkartabiliriz. Pilavımız hazır. Üzerine bir de hemencecik nohut haşlayalım. Nohutlarımızı akşamdan ılık su ile ıslatıyoruz. Kabuksuz seviyorsanız ve her birini tek tek ayıklayacaksanız bu suyun içine tuz da ilave edebilirsiniz. Ama kabuklarıyla tüketecekseniz ve tek tek ayıklamakla uğraşmak istemiyorsanız tuz atmayın. Bir gecenin ardından nohutları bol suda yıkayalım ve düdüklü tencereye aktaralım. Üzerine geçecek kadar su ilave ettikten sonra, fısladıktan sonra 40-45 dakika boyunca daha pişirelim. Altına orta ateş alalım. Ve tenceremiz soğuduktan sonra nohutlarımız da hazır. Haydi tüm lezzetleri birleştirme zamanı. Yanına da şöyle güzelce bir ayran yapalım. Sokak lezzetlerinin şahı, mevlütlerin vazgeçilmezi nohutlu, tavuklu pilavımız hazır. Hepinize afiyet bal şeker olsun. Sağlıcakla kalın, afiyetle kalın.